Dövseydin.
Döverken şikayetçi değilim. Ayrıca sen ne zamandan beri sevişirken ayıp kelimeler kullanıyorsun bakayım?
Ya utandırma beni şimdi.
Ulan markayı adıyla sanıyla söyledim ben.
Ne? İlk defa mı başına geliyor?
Yok, bu kelime nicedir denk gelmiyor. Bir daha söyle bakayım.
Ya şimdi olmaz.
Bir daha söyle söyle.
Ya.
Kulağın söyle kulağın gel. Ha. E sen terbiyesizsin.
Öyleyim. Var mı diyeceğim.
Öyle şeyler konuşulur mu lan ahlaksız? Hadi kaçtım ben. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yataktaki koku da enteresanmış be. Ne kullanıyor bu kardeşimiz? Bariz gübre var içinde be.
Ay, şundan kardeşim diye bahsetmez misin lütfen?
Vallahi kokudan tam konsantre olamadım. Yoksa biliyorsun böyle aceleye şey yapmazdı yani.
Hı.
Hadi ararım ben seni.
Ya ararsın.
Aramıyor muyum?
Hayır.
Aramıyorum değil mi?
Aramıyorum.
Aramıyorum yani. Görüşürüz.
Hadi.
Şişik hocam nasıl bir tip?
Ay devamlı şundan bahsetmez misin lütfen?
Kapıda lan.
Kim?
Lan Rıza! Açılın be! Ee, o zaman ben tüpü haftaya mı getirsem madem tombul istemiyorsunuz? Rıza! Tamam, tüpçü yemez bir şey olmaz. Rıza! Nerede lan o adam? Nerede lan o kansız? Buradan gitti değil mi?
Ama sen, sakın!
Ya bu dolap her zaman mı işe yarar arkadaş? Olacak şey. Ne oldu lan Sami? Ne oldu oğlum sana? Evde bir adam vardı abiciğim. Onun peşinden atladı. Abi adam kaçıyor, yakalayın o adamı. Yakalayın abi.